Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çiftinin çok güzel bir videosunu sizler için hazırladım. Bildiğiniz gibi Neslihan Atagül e, geçirdiği hastalıktan dolayı Sefir'in Kızı dizisinden ayrılmıştı. Neslihan Atagül'ün ayrılmasıyla ilgili çok haber geldi ve diziden Neslihan Atagül'ün kötü şekilde ayrılmasını hiç desteklemedim. Çok sinir oldum. Kötü birisi gibi diziden çıkardılar. Keşke kızını da alıp gitseydi gibi çık- çıksaydı diziden. Çünkü akıllarda kötü kaldı. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.